Gündoğdu Köyü.
Bu en yakındaki köy Gündoğdu Köyü.
Evet, Gündoğdu Köyü. Arka kısımda Çakıllı çok hafif gözüken Karabalçık, Ağılyanı ve Kızılcaören dağın arkasında kalıyor.
Evet. Evet.
Böyle geldiğin zaman Konak, Demircili, Danişment, meşhur Danişment, Demircili, Seliman Yaylası zirvenin arkasında.
Evet. Evet.
Baydarlı hemen çok az bir parlaklık gözüküyor hocam, görüyor musun?
Evet. Evet. Evet.
Oradan dağın arkasından Hasan Şık şu bölge.
Evet.
Gemene.
Gemene.
Evet.
Evet.
Şurası Cimitekke.
Cimitekke.
Arka tarafta da Halaşlı,
Halaçlı, evet.
Hebüllü, Ketengi.
Hebüllü daha geride.
Evet.
Evet.
Yani o bölgede kalıyor.
Ha, çukurda kalıyor.
Evet. Çapraz.
Evet.
Burası Kavaklıdere, Yavdaş diye geçer ismi.
Evet.
Bu dağda meşhur Çal Dağı.
Ha, Çaldağ. Çaldağ birçok yerde var.
Evet.
Çalın anlamını biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum hocam. Çal Dağı ne anlamı ama türkülerde geçtiğini biliyorum ama.
Peki. Çaldağ'ın şu yamacındaki.
Orası İbrahim Şık. Arkasında da belde var, Nebi Şık.
Evet. Şu
Göldoros, Doğantepe dedikleri küçük gözüken yer.
Göldoros. Evet.
Hemen altımız Keçiköy.
Keçiköy'e bakacağız.
İstersen biraz yürüyelim hocam.
Dur. Burada kapatayım. Bir de şey var. Şu İskesür'ün yerini bana bir tarif edebilir misin? Asıl İskesür'ün kurulduğu yer dedikleri.
Abi söyledikleri yer, bak şu ufak bir bostan gibi bir şey gözüküyor parlayan.
Evet.
O bölge şehir merkezi olduğu söyleniyor.
Evet.
Yani ben bunu büyüklerimden duydum.
Şurası.
Yani benim bildiğim bir şey yok ama dedim orası şey abi, abimin bahçe yaptığı bir yer.
Evet, evet. Orada iki tane bir araç mı var? Tamam, önünde dere var. Su var mı abi orada?
Ufacık bir dere akıyor.
Peki, tamam.
Suyu da oradan alıyorlar.
Evet.
Şu aradan geçen yine bir dere, Kebap Gözü denilen Kale Deresi derler.
Evet. Evet.
Bu bölgeler zamanla ekilen, şurada bir savaşın olduğu söylenir.
Evet.
Hatta orada taş mezarlar var. Şu su kalenin su deposunun olduğu yerde.
Evet. Evet. Ha, evet.
Bildiklerim bu kadar hocam.
Peki, teşekkür ediyorum.